Merhaba, ben Rüzgar Göktürk. Bugün sizlere Dying Light evrenini ve bu evrenin en yeni oyunu olan Dying Light The Beast'i tanıtacağım. Bu video seriye yabancı olanlar için hızlı bir giriş, eski takipçiler içinse nelerin değiştiğine dair net bir özet olacak. Dying Light 2015'te çıktığında farkını ortaya koydu. Karantinaya alınmış bir şehirde zombilerle dolu sokaklarda koşuyor, tırmanıyor, hayatta kalmaya çalışıyordu. Parkur mekaniği, sert dövüş sistemi ve gece gündüz döngüsüyle türü yeniden tanımladı. Başrolde Kyle Crane vardı. Bir ajan olarak girdiği bu savaşta zamanla sisteme değil, insanlara hizmet etmeye başladı. Seri, The Following genişlemesiyle daha açık bir dünyaya taşındı. Virüs daha karmaşık hale geldi. Crane'in dönüşümü derinleşti. Artık sadece hayatta kalmak değil, neye dönüştüğünü anlamak da oyunun bir parçasıydı. Oyuncu hem fiziksel hem zihinsel olarak sınırlarını zorlayan bir hikayeye sürüklendi. Dying Light The Beast. Yeni oyun bu hikayenin devamı. Ana karakter yine Crane ama artık tanıdığımız halinden çok farklı. İçindeki güç artmış, insanlığı ise pamuk ipliğine bağlı. Ve bu oyunda sadece dışarıdaki tehditlerle değil, içindeki canavarla da savaşıyoruz. Parkur sistemi baştan tasarlanmış. Daha hızlı, daha akıcı, daha doğal. Çatılardan kay, duvarlardan koş, binalara tırman, şehir senin oyun alanın. Yakın dövüş daha sert, silah hissi daha ağır. Düşmanlar çeşitlenmiş, zombiler, mutantlar, haydutlar. Gece gündüz dengesi korunsa da gece artık başka bir şey. Karanlıkta güçleniyorsun ama kontrolü kaybetme riski seni takip ediyor. Ve artık karakter gelişimi sadece beceri değil, bir yön seçimi. İnsan mı kalacaksın yoksa canavarı mı besleyeceksin? Dying Light, The Beast, seriyi sevenlere doygun bir devam, yeni başlayanlara ise güçlü bir başlangıç sunuyor. Aksiyon kadar atmosferi, hız kadar duygusu var. Ben Rüzgar Göktürk, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Unutma, gece olunca her şey değişir.